Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kısa senaryo hikayesiyle karşınızdayım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı ve beğenmenizi beğenirseniz memnun olurum. Yeni izleyenler için ben senaryo yazarı Fatih Güvenç. Adana doğumluyum. İşçi emeklisi bir yazarım. Herkes gibi hayatın inişli çıkışlı yollarından geçtim. Birinci kitabım çıktı. Bu birinci kitapta kısa metraj hikayeler yer alıyordu. Şimdi ise tamamlamaya çalıştığım ikinci kitabımda ise uzun metraj senaryo hikayelerine yer verdim. Sizleri seviyorum. Yazmak ve kurgu yapmak insanın bakış açısını değiştirir. Her videomda dediğim gibi yazın, korkmayın. Yazmak özgürlüktür. Unutmayın diyor ve hikayeme geçiyorum. Adı Tahta Masa. Adım Semih. Yıllar öyle çabuk geçmişti ki saçlarımdaki aklar, yüzümdeki çizgiler. Artık yarı yolu çoktan geçmiştim. Hala bekarım. Bir kere talihim, şansım güldü zannetmiştim. Ama olmadı. Yine karavanayı vurdum. Yıllar önceydi. Okul yıllarıydı. Lise sonu bitirmiş, üniversiteye hazırlanıyordum. Mahallemizde bir kız vardı. Adı Selvi. Güzel bir kızdı. Evlerimiz bitişikti. Bizim buralar, yani Adana, yazları çok sıcak olur. Konu komşu evlerinin damına yatak serer, yatarlardı. Bir de yazlık sinema vardı yakında. Az ileride. Beyaz perdesi gözüküyordu damdan. Akşamları dama çıkar, çekirdeğimizi alır, hem çitler hem de film seyrederdik. O akşam da güzel bir film vardı. Sonra gözüm yan damdaki Selvi'ye takıldı. O da bana bakıyordu. Gözlerimiz birbirimize takıldı uzun bir süre. Ve öylece başladı bu aşk. Yine bir gün pazar günü konu komşu toplanıp baraj gölüne pikniğe gitmiştik. Üniversiteyi kazanamamıştım. Sağdan soldan edindiğim kitaplarla çalıştım sınava. Ama kazanamadım işte.
Dershaneye de gidemedim. Durumumuz müsait değildi çünkü. Babam fabrikada işçiydi. Annem ise ev hanımı ve küçük kardeşim Sefa. Mesire yerine vardık. Mahmut amcanın kamyonuyla gitmiştik oraya. Yerlere kilimler serildi, yemekler yapılmaya başlandı. Ben de az ilerideki tahta masalardan birine oturup cebimdeki çakıyı çıkarttım ve tahta masaya bir kalp içine Selvi ile benim adımın baş harflerini kazdım. O ara Selvi yanıma geldi. Ne yapıyorsun burada diye sordu. Hiç. O ne elinde kapattığın şey? Önemli değil, öyle işte dedim. Bakmak istiyorum diyerek elimi tutup kaldırdı. Sonra gülerek, bu ne? Kalp ve baş harflerimiz. Evet dedim. Çok mu seviyorsun beni? Çok dedim. Ya sen? Ben de diye karşılık verdi. Öyle sevinmiştim ki, öyle mesut olmuştum ki inanamazsınız. Sıkılarak ve biraz da utanarak elinden tuttum. Biliyor musun, seni ilk gördüğüm günden beri seviyorum. Ama sana açılamamıştım. Ne bileyim, çekindim. Ne var ki bunda çekinecek? Öyle de benim huyum öyle işte. Okulda bile parmak kaldırmaya çekiniyordum dedim ve devam ettim. Ama niyetim ciddi, inan. Seni kaybetmek istemem diye ekledim. Gözleri dolu dolu oldu Selvi'nin. Ağlamaklı gözleri, hiç dayanamam. Rahmetli dedem de hayata gözlerini yumduğunda annem çok ağlamıştı günlerce. Ağlama ne olur. Ama bu şimdilik aramızda kalsın, olur mu? Olur canım dedi. Beyaz papatyalardan ona taç bile yapmıştım o zaman. O aralar iş bakıyordum kendime. Babam rahmetli fabrikada iş bulmuştu bana. Çalışmaya başlamıştım. Pazar günleri Selvi ile buluşup o çakıyla kızdığım tahta masada oturmaya giderdik. O tahta masa bizim sığınma yerimiz olurdu. Yaşım 21 olmuştu. Selvi ise 20 yaşındaydı. Evlilik çağı gelmişti Selvi'nin. Görücüleri gelip gidiyordu. Keşke elimde olsaydı da onu kaçırmasaydım. Kaybetmeseydim. Ama ne fayda. Kaybettim.
Geçenlerde Selvi ile karşılaştım. Otobüs durağında. Elinde öteberler vardı. Beni görünce öylece bana baka kaldı. Ben de öylece kaldım. İnanır mısınız? Sonra yanına yanaştım. Sesi titriyordu. Merhaba dedim. Merhaba dedi titrek bir sesle. Elindekileri ver alayım. Şurada oturalım istersen. Olur dedi. Parktaki banklardan birine oturduk. Cebimden sigara paketini çıkartıp bir tane yaktım. Bana da versene bir tane dedi. Sen içiyor musun? Evet. Anca bununla kafa dağıtabiliyorum dedi. Sigara paketinden bir tane çıkarttım. Ona uzattım ve yaktım. Nasıl geçiyor günlerin diye sordum. Nasıl olsun? Bir kız çocuğum var. Onunla ilgileniyorum. Ve ev işi, yemek, bir de ne? Önemi yok, boş ver. Söyle lütfen dedim. Kocam içki içtiği zaman sapıtıyorum. Vurmaya başlıyor bana. Bak şerefsiz dedim. Sinirlenerek. Alıştım ben buna artık. İnan dedi. Biliyor musun, bunca yıldan sonra karşılaşmak beni sevindirdi. Beni de öyle. Tekrar içime huzur doldu sanki. Eski günler canlandı gözümün önünde. Evet, bende de öyle oldu. Ve ekledi. Saçların ak düşmüş dedi. Ya, ha evet. Yolun yarısını çoktan geçtik artık. Yaşlanmaya başladım. Bazen o mazideki günlere dönüyorum. O vesile oluyor esasında hayata tutunmama. Sahi sen evlenmedin değil mi hiç? Yok. Niye ki? Senden başkasıyla mutlu olamayacağımdan emindim de ondan evlenmedim. Seni elimden kaçırdığımdan beri bir nevi hayata küsmüştüm. Annem ve babam da rahmetli olunca iyice içime kapanır oldum. Baktım yine Selvi'nin gözleri dolmaya başladı. Cebimden mendilimi çıkarıp verdim kendisine. Akan gözyaşlarını sildi ve o kadar direndim ama olmadı. Ve sonra evlendirildim. Biliyor musun, bir gün bile seni düşünmeden edemiyorum. Evet, zamanla bu duruma alıştım ama yine de içimde kanayan bir yara var.
Yapacak bir şey yok be gülüm. Alın yazımız böyleymiş. Ben pazar günleri bu parktaki kahvedeyim. Şuradaki çay ocağının orada emekli arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Zaman geçiriyoruz işte. Unutma. Ben buradayım eğer ararsan. Biliyor musun Selvi, o tahta masadaki ismimiz hala duruyor. Bir gün gidelim istersen oraya. Olur, fırsatım olursa giderim. Unuttum biliyor musun sen evli olduğunu. Aklım hep eskilere gitti. Önemi yok. Ben artık kalkayım. Kızı komşuya bıraktım. Şimdi anne anne diye zırlamaya başlar. Tamam, dikkat et kendine. Ben buradayım, unutma dedim. Selvi yanımdan kalktı. Yavaş yavaş uzaklaştı ve gözden kayboldu. Kimi kavuşmuş, kimi kavuşamamış sevdiğine. Elindeki fırsatı kaçırmış ve sonra da hüsrana uğramış, yıkılmış. Ben de öyleyim, inanın. Yıkılmış biriyim yani. Ama onu gördüm ya, bu her şeye değdi. Son arkadaşlar. Çok kısa hikayeler bunlar. Bunların tekrar ediyorum, gerçeklerle hiçbir alakası yoktur. Tamamen hayal ve kurgu ürünüdür. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Saygılar efendim.